Merhaba arkadaşlar. Kutulardan birisine bakalım durum nedir? Bu yıl Eylül ayında almış olduğumuz siparişleri teslim ettik. Ondan sonraki siparişlerimizde doluluğumuzdan dolayısıyla yeni sipariş almıyoruz. Bir bakalım neymiş durum. Evet, ne yapmışsın? Yumurtalar atmışsın. Tamam. Yumurtayı kapatmışsın. Evet, çok güzel. Yani bu yılki mevsim şartlarına göre güzel bir yavru atmışsın. Çok güzel, maşallah. Evet, anamız burada dolaşıyor. Bu haline bir de bal yapmışsın. Çok güzel. Biraz daha büyük olsa neler olacak? Burayı da kapatmışsın. Buradaki, evet, burayı da açık bal getirmişsin. Çok güzel, başarılı. Sen ana kovanlardan birine aktarılabilirsin artık. Arkadaşlar, Allah daha iyilerini size nasip etsin.